Aa, burası ne güzel bir yer değil mi? Evet, harika bir yer abla burası. Acaba şu salıncakta eğlenceli midir?
Başla.
Aa, gerçekten bu salıncak harika. İsterseniz gelin binin ama ben vermem, size söyleyeyim. Oo, çok eğlenceli. Yuhu. Bu salıncağı kim durduruyor ya? Arada bir duruyor bu salıncak. Onu anlamadım ya. Neyse, yine de çok eğlenceli. Oh, pardon. <laughs> Çok eğlenceli. Ah, neden düşürdün beni? Zaten bilmeyerek düşürmüşsündür. Bu nedir ya? Neyse, ben de gideyim buradan. Neyse, ben de ödül olarak biraz kayayım. Uy, ödül değil cezaymış. Ay, buradan karınca gibi gözüküyorsunuz. Evin en üst katındayım. Yaşasın. Evin en üst katından herkes karınca gibi gözüküyor. İyi ki geldiniz. Burayı görmeniz çok iyi oldu. Evet, harika oldu ama ben seni göremiyorum. Yine gelirsiniz değil mi? Evet, yine geliriz. Peki o zaman görüşürüz.